Altın neden arıyorsun?
Babacım deyim ve yağmur bana çok kötü davranışlar yok yani.
Bir, bir saniye derin ve yağmurdan bahsediyorsun.
Evet babacım, onlardan bahsediyorum.
Merak etme Altın, ben şimdi buna onların hesabını soracağım. Yağmur, aha işte buradasınız.
Evet Engincan, buradayız. Buradayız Engincan.
Size burada arkadaşlar şu an video benim kanalımız için videoyu beğendim ve kanalımızı açan arkadaşlar inşallah görmüşsünüz şöyle bir arabası olur arkadaşlar. Ferrari arabası. Ayrıca arkadaşlar annesi babası uzun ömürlü olur. İnşallah arkadaşlar. Amin darkcurse sayısı. Hadi bakalım arkadaşlar. üç saat içinde video beğendinizde ve kanalımızı bir açtınız arkadaşlar. Ki bakın darkcurse sayısı en önemli nokta. Abone olmanız lazım arkadaşlar. Abone olma butonuna tıklamanız lazım. Ondan sonra bildirimleri açıp tüm işaretlemeniz lazım. Arkadaşlar bundan benden size söylemesi vallahi billahi. Ondan sonra videoyu üç saat içinde beğendiğinizde beğenme butonunda değişik renkler göreceksiniz böyle. Değişik sürprizler göreceksiniz. Ve arkadaşlar bir tane daha sürpriz var. Onu ben yani söylemek istemiyorum ama ağzımdan kaçacak diye çok korkuyorum. Benden size söylemesi arkadaşlar, deneyin ve görün. Siz de arkadaşlar üç saniye içinde ilk başta videoyu beğenme butonuna tıklayın. Ondan sonra kanalımızı açıp tümünü işaretleyin. Hadi bakalım. Arkadaşlar sizlere gelecek olursak
Engincan, bize ücretimizi ne zaman vereceksin? Aynen öyle. Çocuğunuza bakmamı istediniz yani, değil mi Engincan?
Ee, evet böyle bir şey istemiş olabilirim ama sizler yani benim çocuğuma karşı çok kötü bakmışsınız bir kere, tamam mı? Burada bekleyin.
Neden Engincan, neden burada bekliyoruz?
Çünkü sizin yanınıza önemli birisini getireceğim.
Tamam Engincan, bekliyoruz. Bekliyoruz Engincan.
Bakalım Altın, onların yanında da söyle.
Siz bana çok kötü davrandınız bir kere, tamam mı? Babam size, babam size bunun hesabını soracak. Neyden bahsediyorsun sen ya Altın? Biz sana çok iyi davrandık. Hayır, kötü davrandınız.
Gördüğünüz gibi çocuğuma gerçekten kötü davranmışsınız Yağmur. O yüzden ikinize de yani ne bileyim vereceğim elmaslar yirmi yirmi iken beş beş vereceğim. Ve ondan sonra da yani sizi burada görmek istemiyorum. Buradan bir önce defolup gideceksiniz.
Tamam Engincan ya. Of, ama bak paramızın geri kalanını da ver.
Geri kalanı nasıl vereyim? Çocuğum yani mutlu birisi değil şu anda görmüş olun değil mi?
Evet Engincan, neyse haklısın. Paramızı ver, eşyalarımızı ver, gidelim. Aynen öyle. Senin yanında kalmak istemiyorum zaten. Sen çirkin tekisin bir kere, tamam mı, anladın mı? Sen yani ne bileyim hayatımda tanıdığım en ama en ama en çirkin insansın.
Ne, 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 ne diyorsun sen ya?
Öyle Engincan, öyle, lafımın arkasındayım.
Tamam ya, ben sizi istemiyorum yani, lafınızı da yani ne bileyim. <laughs> Benim için bir önemi yok yani. Her neyse. Hadi gel canım oğlum benim, merak etme. Ben şimdi sana tekrardan yeni birisini getireceğim. Tekrardan onu seveceksin bir kere, tamam mı?
Gerçekten mi babacığım?
Evet gerçekten canım oğlum benim, merak etme. Sana kötü davranmayacak birini tanıyorum.
Merhaba, ben Selin. Arkadaşlar Engincan beni görmüşsün şu evine çağırdı. Uzun süredir bu şehre gelmedim. Şunlara bakın, etraf gerçekten çok değişmiş yani. Neyse tamamdır. Buraya doğru park edebiliriz. Engincan'ın evi sanırım burası olması lazım arkadaşlar. Çünkü burayı kullanmıyor. Bu görmüşsünüz de arkadaşlar Abbas'la birlikte cana falan verdi yani. Orada başkalarıyla birlikte yaşıyorlar. Ondan sonra arkadaşlar bu evi de satılığa koydu diye biliyorum. Her neyse tek ev burası var. Onu sormadım ama direkt zili çalacağım. Hey Engincan, içeride misin? Kapıyı açar mısın? Ben geldim.
Bekle sen Altın, burada geliyorum, tamam mı?
Tamam babacığım, bekliyorum.
Geldim, bir saniye geldim.
Engincan, aç şu kapıyı.
Geldim ya geldim, Allah kusura bakma birazcık beklediğim için. Bir, bir saniye Selin, sen gerçekten çok değişmişsin.
Evet Engincan, sen de bayağı bir değişmişsin. Seni görmedi iki ay oldu sonunda, değil mi?
Evet Selin ya, seni yani gerçekten uzun süredir görmüyordum. Şuna bakın darkcurse sayısı. Senin arkadaşlar sizce güzelleşmiş mi? Yoksa ne bileyim yani. Hmm, yoksa arkadaşlar yani daha da mı güzel olmuş?
Engincan ya. <laughs> İltifat et durma. Beni utandırıyorsun.
Tamam tamam ya, her neyse iltifat etmek için gelmedi sonuçta değil mi buraya?
Evet Engincan, bana vereceğim bir iş vardı galiba değil mi?
Evet iş vardı. İçeride konuşalım mı?
Olur Engincan, uzun yoldan geldim vallahi billahi. Burada yani ne bileyim konaklamaya ihtiyacı var.
Tamam merak etme merak etme. Konuşmanın içerisinde o da yani geçecek yani konu olarak. Gel içeriye.
Geleyim Engincan, ev gerçekten eskisi gibi duruyor. Eski halimizde olduğu gibi.
Evet ya, eski halimiz derken eski halimizi ben gerçekten çok özledim biliyor musun Selin?
Evet Engincan, her ne kadar sen özlediysen ben de seni kadar özledim.
Gel bakalım oğlum.
Engincan bu ne kadar bir tatlı çocuk böyle. Bunu ben hatırlıyorum. İsmi Altın olması lazım değil mi?
Evet ismi Altın. Tanıştığınıza memnun oluruz değil mi? Altın Selin. Selin Altın.
Babacım çok iyi birine benziyor. Ben ama birazcık benim karnım acıktı. Ben, ben babacım ben süt istiyorum.
Ama yani Altın evde süt yok şu anda yani. Marketlerde kapalı. Saat yani biliyorsun yirmi ikiden sonra kapalı oluyor değil mi marketler?
Evet babacım ama ben süt istiyorum. Süt, süt istiyorum.
Tamam merak etme merak etme. Bunun bir çözümünü bulmaya çalışacağız.
Engincan ben yani ne bileyim <laughs> istersen emzirebilirim yani altını. Altın sen yani ne bileyim ee, süt içmek istiyorsun değil mi? Evet de yani ben ben büyümedim de emzirmek için.
Yani arkadaşlar ben yani <laughs> ne konuştuğunuzu anlamıyorum şu anda ama e, süt istiyorsa yani ya Altın, bak senin görmüş olduğun biz senin için yani süt verebilirmiş, anladın mı?
Gerçekten mi babacığım? Selin abla böyle bir şey yapar mısın? Tabii ki de yaparım Engincan. Merak etme. Altın gel biz seni birlikte yukarı çıkalım dizi izleyelim olur mu? O da vallahi billahi. <laughs> Babacığım görüşürüz.
Görüşürüz Altın, kendine iyi bak. Hadi bakalım arkadaşlar, siz onu yukarıya mı çıkıyorsunuz yani? Ne bileyim. Ben evden gidiyorum tamam mı?
Tamam Engincan, nereye gidiyorsun? <laughs> Sen istersen yani e, yemek hazırlayabilirim sana.
Hayır hayır yani ya yemek hazırlaman falan değil yani. Her neyse arkadaşlar siz yani eviniz gibi takılabilirsiniz buralarda.
Tamam Engincan. Her neyse görüşürüz o zaman. Akşam yemeğine gelir misin?
E, bi- bilmiyorum senin yani. Buna henüz yani açık konuşamam. Hadi görüşürüz, kendine iyi bak.
Görüşürüz Engincan.
Azıcık arkadaşlar bana çok garip geldi ama sanırım arkadaşlar senin oğlumun süt annesi olacak. Çünkü Darko sayesinde derin yani çocuğuma çok iyi davrandı. Yağmur da çok iyi davrandı. Onlar evime bakıcı olarak gelmişti. Ama arkadaşlar yani ne bileyim seninle birlikte barışmayı düşünüyorum. Sizce arkadaşlar seninle birlikte barışmalı mıyım? Yorumlarda yazın Darko sayesi. Hepiniz yorumlara kalp vereceğim gerçekten. Bakın samimi bir şekilde söylüyorum. Yemin ederim arkadaşlar Allah Kur'an çarpsın. Herkes yorumlarda yazsın. Hepiniz yorumlara teker teker kalp atacağım. Ve kanalınıza da tek tek abone olacağım. Hadi bakalım Darko sayesi. Sizlere güveniyorum arkadaşlar. Olamaz Darko sayesi. Önümde bir yorum belirdi. Şuna bakın arkadaşlar. Asla üç saat önce demiş ki yani üç saniye önce falan. Abi seninle birlikte sevgili ol. Bakalım Darko sayesi şöyle kalbini bırakalım tamam de. Deniz'de ne demiş arkadaşlar? Abi of seninle sevgili ol. Uf Darko sayesi ya. Böyle dediniz arkadaşlar yani ne bileyim. Ben ben birazcık seninle birlikte tekrardan aşık olma duygularım gerçekten artmaya başladı. Olamaz ya. Hayır. Hayır eski günler hatırlıyorum arkadaşlar. Onunla birlikte yani ne bileyim kötü zamanlarımız da oldu ama iyi zamanlarımız daha fazla yani oldu Darko sayesi. Bu durum arkadaşlar sizler karar vermelisiniz. Yorumlarda yazın. Sizce onunla birlikte sevgili olmalı mıyım?
Kardeşim kiminle birlikte sevgili olması ya? Neyden bahsediyorsun? Aynen birader ya, kiminle birlikte?
Aa Mac McFly sen burada ne diyorsun? Bir saniye ya, so, konu McFly değil arkadaşlar. Abbas, Can, ondan sonra da McFly. Siz içiniz burada ne yapıyorsunuz? Benim de ikiniz yoksa?
Hayır. Ee, şey e, evet birazcık öyle olabilir yani. Seni uzun süredir görmüyorduk. Aramıza katılmanı istedik.
Aramıza katılmanı mı? <laughs> Neyden dolayı?
Kardeşim bilardo oynayacağız. Ondan sonra yani ne bileyim evde takılacağız. Sen de gel bizimle birlikte. Eski günlerdeki gibi. Aynen birader ya ne olur.
Ee, tamam arkadaşlar, o kadar yani bunun için gelmişsiniz ama.
Kardeşim yorumlarda neden böyle şeyler yazıyor ya? Senin belin senin gitmemiş buradan.
Ya Abbas bakma sen diyorum ya. Orada eski yorumlara bakıyorum ben sadece.
Eski yorumlar demek ha. <laughs> Kardeşim orada yani üç tane için falan yazıyordu yani. Beni kandırmaya falan mı çalışıyor yoksa? Birader beni kandıramazsın bak ha. Bakacağım şimdi yorumlara telefondan.
Ya tamam arkadaşlar, sizlere gerçeği söyleyeceğim. Her neyse, Selin şu anda evde ve m, biz onunla birlikte tekrardan sanırım düşünüyoruz yani, anladın mı?
Nasıl yani, sevgili mi olacaksınız?
Hayır Abbas, yani sevgili yani olacağız kardeşim de bu durumu şu anda yani ne bileyim ele almadık, anladın mı?
Anladım kardeşim, anladım. Yüzünde birazcık domates gibi oldu ya. <laughs> Değil mi arkadaşlar? Aynen birader. <laughs> Aynen birader vallahi billahi.
Of yapmayın Allah Allah ya, beni utandırıyorsunuz.
Tamam kardeşim, utandırıyoruz da neyse ya. Hadi gel gidelim, bizi de birlikte gidiyorsun değil mi?
Gidiyorum arkadaşlar, tamam gidiyorum, merak etmeyin. Her neyse arkadaşlar, şu anda Selin ve Altın yukarıda ve yani ne bileyim Altın bildi suç içiyor yani. Her neyse hadi arkadaşlar gidelim.
Uykum geldi, teşekkür ederim beni buraya getirdiğin için. Önemli değildi. Sana bir şey soracağım. Sen kaç yaşındasın? Eee şey e, bir, bir yaşındayım. Bir yaşında mısın? Bir yaşındaki bir çocuğun böyle konuşması imkansız yani. Özür dilerim, kötü bir şey mi dedim? Hayır kötü bir şey demedim de. Her neyse beni birazcık kendine bilip şüphelendirdin, anladın mı? He anladım. Sıkıntı değil, merak etme. Sana bir şey soracağım. Sen hiçbir normal çocuğa benzemiyorsun da. Her neyse daha fazla süt içmek ister misin? Evet isteyim. Al bakalım o zaman sana doğru. Bu süt şişesini artık yani istediğin gibi tüm gün boyunca içebilirsin. Ondan sonra yatarsın burada. Yani ne bileyim e, ben de aşağıda bir, bir, bir takım işlerim var yani ya. İngilizce ne sevdiğimi hazırlayacağım. Bir şey söyleyeceğim. Sen babama hala aşık mısın? E, bu, bu soruyu nereden biliyorsun Allah Allah ya? <laughs> Hepsine giremez bir kere. Her neyse al bakalım sen orada sütünü içmeye devam et. Tamam teşekkür ederim. Sayın birazcık boyumdan büyük işlere kalkıştın. Evet birazcık değil çok fazla kalkıştın yani vallahi billahi. Olamaz ya. Arkadaşlar sakın ama sakın Engincan'a aşık olduğumu yazmayın, tamam mı? Vallahi yazmayın. Beni rezil edersiniz gerçekten ya. Engincan anlar bu durumu. Ona karşı aşık oldum belli etmem lazım arkadaşlar. Onunla birlikte arkadaşlar yeni bir yani başlangıç yapmamız lazım arkadaşlar. Hadi bakalım Darkcurse ailesi. Lütfen sakın ama sakın yazmayın. Sizden tek ricam bu. Aynada kendimi gördüm daha demin. Şimdi gireceğim arkadaşlar, Engincan'ın istediği yemeği hazırlayacağım. Tavuk yemeği arkadaşlar. Tavuk hindisi gibi bir şey yendim. Fırına vereceğim. Ondan sonra arkadaşlar o tavuğu yapacağım. Mükemmel olacak. Evin arkadaşlar her türlü her keresini hatırlıyorum yani burada geçiren anılarım ya.
Arkadaşlar neyse artık gece oldu. Benim gitmem lazım, tamam mı?
Tamam birader, biz bu durumu anlayışla karşılıyoruz. Ya ben demiştim işte ya, erkenden girecek bebek oğlum bu ya, bebek ya bu adam değil.
Ya Abbas e, yapacağım işlerim var kardeşim. Hem senin evde bekliyor beni. Ondan sonra yani ne bileyim aradan uzun saatler geçti yani, anladın mı?
Doğru söylüyorsun kardeşim. Her neyse biz bekar adamı sonuçta. Aynen birader kusura bakma. Aynen birader ya. Gerçekten kusura bakma yani. Biz bu durumu yani öne alamamıştık. Kusura bakma. Gitmek istersen gidebilirsin. Tekrardan gelir misin peki? Aynen gelir misin?
Gelirim Abbas, merak etme. <laughs> İzle bakın arkadaşlar yapmasın. Her neyse Abbas, görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Görüşürüz kardeşim, seni özleyeceğiz.
Ben de sizleri özleyeyim Abbas ya.
Olamaz arkadaşlar. Yani ne bileyim, bir çocuğa sahip olmanın yani en kötü yanlarından birisi de erken geri dönmek. Çocuğuma bakmak arkadaşlar. Çünkü yani sorumluluk sahibi olmak. Bunu bazen arkadaşlar tüm babalar düşünmeli. Sanırım artık arkadaşlar eve gidebilirim. Hey Selin, kapıyı açar mısın? Ben geldim.
Gelirim Engincan, bir saniye. <laughs> Ocağın altını kısmam lazım.
Hmm, leziz leziz kokular geliyor arkadaşlar evin içinden. Hadi ya Selin, gel.
Tamam Engincan, geldim. Senin için en sevdiğim yemeği hazırladım Engincan. Benimle birlikte yer misin acaba? Hmm, bunu bir randevu olarak düşünebilirsin.
Randevu mu? Nasıl yani, eski günlerdeki gibi?
Evet Engincan, eski günlerdeki gibi. Sen ve ben aramıza hiçbir şey girmeden yani olan zamanlardaki gibi.
Ya bir şey söyleyeceğim senin ama yani senin birazcık yüzün neden kızardı?
Hmm, hayır kızarmadı Engincan ya. <laughs> Yüzüme bakma.
Tamam senin ya. Her neyse, bunu anlayışla karşılarım. O zaman birlikte yemek yiyebiliriz değil mi?
Evet Engincan, yiyebiliriz.
Arkadaş gibi mi?
Hmm, evet arkadaş gibi. Yakın arkadaş da olabilir. Yani sevgili, hayır yani arkadaş gibi.
Anladım anladım ya. E, evet sevgili, pardon arkadaş gibi yani. <laughs> Neyse o zaman bana yemekle katılır mısın?
Katılırım tabii ki de Engincan. Her türlü yemeğe seninle birlikte gelirim yani. Sıkıntı değil. Seninle birlikte yani ne bileyim her türlü yemekte yerim.
Teşekkür ederim senin, neredeyse. O zaman darkcurse sayesi bu videonun sonuna geldik. Şu anda sosyal sevgili çıktı. Hadi bakalım arkadaşlar. Soldaki, sağdaki de ya da ortadaki arkadaşlar. Tüm videolara tıklayabilirsiniz. üç tane video var. Ortanın kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum darkcurse sayesi. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşçakalın Darkcurse ailesi. Ben de çok seviyorum arkadaşlar sizleri. Siz beni seviyor musunuz?
Merak etme, onlar seni gerçekten çok seviyorlar. Hadi bakalım, görüşmek üzere arkadaşlar. Video like atmayı ve kırmızı bildirim açmayı unutmayın. Seni çok seviyorum. Arkadaşlar bir sürprizim olacak. Onu birlikte seviyor olacağım yani. Bir dahaki bölümü izlemeyi unutmayın. Görüşürüz, bay bay.